Bir günlük tutalım. Yarım saat belki. Balkona çıktım bir çay, sigara içmeye. Burnumu uzatır uzatmaz siyah beyaz köpekli yeni biri. Köpeği önde koşarak koşturuyor. Köpek onu güdüyor. Hayvan gezdiremezsiniz dedikleri parka girdi merdivenlerden. Epey orada kaldı. Elinde poşetler. Sonra bu davacılarım, uçan maymunları mı, ortakları mı, ortakları besbelli beni tehdit ettikleri o damatıyla öteki iftiracı ardından beraber gelmiyorlar. Ayrı ayrı geliyorlar. Evlilikleri bitmiş gibi. Sonra bu Kadriye'nin gönderdiği aynı kedi. Aferin kızım öyle yap dediği kedi. Köşede belirlendiğine bekledi çıkacağım mı diye. Çıkmadım. Kamera da getirmedim oraya. Epey durdu orada. Sonra pişt dedim. Kaçtı öbür tarafa. Sonra tekrar bu <laughs> tehdit ettikleri çıktı. Sonra karşıda tam onlar gelirken daha önceydi. Bir kız boka mı ney basmış, sürekli ayağını siliyordu orada çimene. Tam onlar gelirken. Sonra bu köpekli indi. Köpek koşuyor, onu çekiyor, çekiyor. Köpek onu güdüyor. Alelacele koşarak kameraya çektiğimi zannediyordu herhalde. Çekmiyorum artık. Anlatacağım.
Köpek onu çekti çekti. Gittiler. Karşımda 90'ımda kediler daldı bir sürü. 6-7 tane. O taşın üstünde dolaşıyorlar, barınıyorlar. O kızın bastığı bok onlardan. Ve bizim bahçede bulduğumuz sayısız bok da onlardan. Ve buradakilerden. Sonra sigaramı içtim, bitti. Girdim içeri, başka olay olmadı. Fakat burnumu uzatır uzatmaz birkaç dakika geçmeden köpekliği koşarak yine şaşmalı. Tamamen yeni biri ve adresi biliyor. Parka sokuyor. Kim bilir nerede ettirdi? Belki çocukların kum parkında, bebelerin. Olabilir.